Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben psikiyatrist doktor Anna Erdoğan ve bugün sizinle yaşam enerji ile ilgili yeni sohbet ediyoruz. Bu üçüncü video sevgili arkadaşlar. Bu konu o kadar önemli ki tabii ki bir video 10 dakika sadece sürüyor ve bir video sığmadı bu konular. O yüzden birinci, ikinci bölümü mutlaka izleyiniz. Biz orada yaşam enerji nedir diye konuştuk. Ondan sonra yaşam enerji neden kaybediyoruz? Neden bazı insanlarda inanılmaz eksik ve düşük? O konuları da anlattık. Bu videoda ben size yaşam enerjimizi nasıl yükseltebiliriz anlatmak istiyorum. Şimdi geçen videolarda da bahsettim. En çok terapistlere ya da başka da doktorlara, illa psikiyatrist doktorlara değil. Yani mesela çok dahiliye doktor arkadaşlara son zaman insanlar gidiyorlar ve diyorlar ki yaşam enerjim son derece düşük, kendimizi yorgun hissediyoruz. Acaba vitamin mi eksik, acaba başka mikroelementler eksik yahut da başka bir rahatsızlık mı var? Ve arkadaşlar, doktor arkadaşlar bana şunu anlatıyor. Bakıyoruz, ediyoruz, check-up çekiyoruz. Hiçbir şey yok. Fizyolojik olarak bir problem yok. Ama buna rağmen insan da nedense yaşam enerji son derece düşük oluyor. Bize neler oluyor sevgili arkadaşlar? Tabii ki ilk iki videoda biz sebepleri konuştuk sizinle. Ve bana yazı yazıyorsun, soru soruyorsun. Son derece teşekkür ediyorum hepinize. Çünkü bu sohbet eğer biz beraber yaparsak ve siz sonra arkadaşlarınıza, yakınlarınıza yansıtırsınız, anlatırsınız, belki bu videoları gönderirsiniz. O zaman biz çok daha bilinçli oluruz. O zaman yaşam enerjimizi çok daha iyi koruruz. Hem kendimizin yaşam enerjimizi hem de yakınlarımızın yaşam enerjisi. Çünkü gerçekten bir yaşam enerji insanda yoksa milyonlar onun olsun, en güzel şeyler onun olsun, zevk çıkartamaz. Değil mi? Vücut da sağlam olsun, o vücuttan da zevk alamıyor insan. Yaşam enerji bu kadar gerçekten önemli. Peki, geçen videoda ben size anlattım neden onu kaybediyoruz. Bu videoda anlatırım onu nasıl biz yükseltebiliriz. Bir daha söylüyorum. Bazı şeyler anlayabilmek için hayvanları mutlaka takip etmek lazım. Çünkü hayvanlar doğanın bir parçası ve onlar en doğal bir şekilde hayat yaşıyorlar ve yaşam enerji hissediyorlar ve yaşam enerjiyi hayata çıkartıyorlar yahut da yayıyorlar, öyle diyebiliriz. Bir bakınız, Sokak hayvanları bir bakın. Sokak köpek yahut da sokak kedi yahut da ormanda yahut da doğada başka hayvanlar. Ne yapıyorlar? Bakınız, onlar coşmak için, sevinmek için, hayattan zevk çıkartabilmek için sebep aramıyorlar. Bu çok önemli. Sebep aramamak lazım sevgili arkadaşlar. Hayvanlar kendileri içgüdüsel olarak doğal bir şekilde coşmaya izin veriyorlar. Burada insanlarda çok büyük bir blok var. Biz hangi toplumda yaşıyoruz? Bizi sürekli dur, şimdi fazla gülersin, yarın ağlarsın. Dur fazla kahkaha atma. Dur bu kadar coşma. Ağır başlı ol. Bakınız, bizi nasıl programlandırıyor bizim kültürümüz. Çocuk sevinmek istiyor, coşmak istiyor. Sürekli ne oluyor? Dur, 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 sonra dur, dur, dur. Korkutarak, değil mi? Bizim toplumumuzda yahut da kültürümüzde şöyle bir şeyler var. Eğer şimdi fazla gülersin, yarın mutlaka ağlarsın. Eğer şimdi sevinçle paylaşırsın ne kadar iyi olduğunu yahut da senin çocuğun ne kadar iyi, yahut da bugün ne kadar iyi kazandığını, yahut da ne kadar mutlu olduğun. Eğer anlatırsın, aman anlatma, nazar değecek. Böyle şeyler anlatılır mı? Bizi sürekli sanki kuyruktan <laughs> geriye çekiyorlar. Öyle değil mi? Böyle programlandırma var. Bizi sürekli, biz hangi kültürden geliyoruz? Sürekli durduruyorlar. Belki siz güzel şeyler sabah her şeye rağmen, koronaya rağmen, maskelere rağmen yahut da başka şeylere rağmen moralinizi iyi yüksek tutmak için belki güzel giyinmek istiyorsunuz. Belki ne bileyim bayan kırmızı ruj sürmek istiyor, değil mi? Evet, ama mutlaka içinizde ne oluyor? Aman nazar değmesin. Aman fazla göze batmayayım. Aman yapmayayım, aman etmeyeyim. Bakınız, bizim bilinçaltımızda sürekli geriye çeken sanki böyle kocaman bir bulut kafamızın tepemizde dolaşıyor, değil mi? Bizi sürekli durduran. Ve biz o zaman ne oluyor? Durduruyoruz, tutuyoruz, izin vermiyoruz. O hayvanlardaki gibi içgüdüsel coşku yaşıyorlar ya onlar, değil mi? Biz bunu çok küçük yaşlardan durdurmaya öğreniyoruz. Tamam? O zaman bizde ne oluyor? Yaşam coşkusu, yaşam sevinci durdurma refleksleri oluyor. Biz birbirimizi akıtmıyoruz. Bir insan içinde sevinç yaşıyorsa, tamam mı? Onu akıtma konusunda, başkalara anlatma, başkalarla paylaşma konusunda büyük bir problem yaşıyor. Çünkü biz çok nazardan korkuyoruz sevgili arkadaşlar. Eğer merak ediyorsunuz, ben size nazar psikolojisi de mutlaka anlatırım başka bir videoda. Çünkü burada da biz toplum olarak çok büyük problem yaşıyoruz.
Başka, demek ki bizim yaşam enerji yükseltmek için önce durdurmamayı öğrenmek lazım. İzin vermek lazım. Tamam mı? Sebep aramadan kendimizi yaşamaya, neşelenmeye, coşmaya izin vermek lazım. Bu birinci. Eğer insan kendisini bunu hak tanıyorsa, bakınız bu bizim en doğal hakkımız. Hayvanlarda da, doğalda, çiçeklerde de. Bakınız bu çiçek açmaya, bu gonca açmaya en büyük bir hakkıdır. Tamam mı? Ve bu gonca acaba açılayım mı, açılmayayım mı? Ben açılırsam başka bir çiçek kıskançlık duyar mı? Bana nazar değer mi acaba? Bu çiçek veya bu gonca korkarsa hayat da bu kadar açmaz <laughs> sevgili arkadaşlar. Bu kadar küçücük bir şeyler kalır. Yani bir nokta bir şeyler olur. Değil mi? Doğada bu yok, hayvanlarda da bu yok. Bizde de olmamalı. Tamam mı? Bu birinci, yaşam enerji yükseltmek için izin vermek lazım. Doğal hakkı olarak onu hissetmek lazım. Ondan sonra çok önemli bir faktör var sevgili arkadaşlar. Sabah insan, hani var ya atasözü, bu sabah nasıl kalktı? Sanki sol <laughs> ayağı mı önce bastı, sağ ayağı mı önce bastı? Değil mi? Bizim sabah uyanır uyanmaz hemen kendimizi ne demek lazım? Programlandırmak lazım. Ben bugün neşelenmeye hakkım var. Her şeye rağmen, pandemiye rağmen, hastalıklara rağmen, parasızlıklara rağmen, problemlere rağmen. Bunlar problem. Ben onları çözerim. Allah ne kadar gücü ve akıl bana verirse. Ama paralel olarak neşeli olmaya benim en doğal hakkımdır. Tamam mı? Sabah kendimizi mutlaka bu konuda programlandırmak lazım. Bu çok önemli. Yoksa eğer biz kendimizi sabah programlandırmazsak bizi televizyon programlandırır. Merak etmeyiniz. Açtığınız zaman da sizi hemen orada korku filmi gibi anlatıyorlar. Kaç kişi öldü, kaç kişi bozuldu, nerede kim öldü, kim nerede sakatlandı vesaire. Bu programlandırma değil mi sizce? Bu bir programlandırma. Bir de flash flash sürekli aynı, yani bir normal insan haber verir, değil mi? Temkinli olunuz, haber bu kadar ama sürekli flash, sürekli flash. Bu ne demek? Bu programlandırma demek. Neden bunu yapıyorlar? Çünkü reyting yapıyor. O kanallar para kazanıyorlar. Çünkü insanlar korkuyla, panikle sürekli izliyorlar. Korku öyle bir duygu ki insanı robotlaştırıyor. İnsan zombi gibi oluyor. Sabahtan akşama kadar babam haber izliyorlar. O zaman ne oluyor? Eğer siz kendinizi sabah programlandırmazsınız, sizi o zaman televizyon programlandırır, haber programlandırır. Dışarıda korku içeren belki arkadaşınız, belki akrabalarınız, anneniz yahut da başka komşunuz mutlaka programlandırır. Yani eğer siz etkilenmek istemiyorsunuz, kendi auranızda, güçlü auranızda, neşe dolu, yaşam enerji dolu auranızda yaşamak istiyorsunuz, o zaman sabahtan kendinizi programlandırmak lazım. Öğlen tekrarlamak lazım, akşam bir daha tekrarlamak lazım. Sloganımız olmalı sevgili arkadaşlar, her şeye rağmen. Ben şey seviyorum, askerler söylerler bunu değil mi? Ölmek var, dönmek yok, her şey vatan için. Aynı şekilde. Ölmek var, dönmek yok. Eğer ben kendi yaşam enerjimi yükseltmezsem ne oluyor? Onu düşürmek için, değil mi? Etraf elinde ne gelirse yapar. Televizyon yapar, etraf yapar, problemler yapar, yapar da yapar. Demek ki burada ne yapmak lazım? Burada kendimi mutlaka programlandırmak lazım. Bu çok önemli. Başka yaşam enerji biz nasıl yükseltiriz sevgili arkadaşlar? Tabii ki mutlaka fiziksel faktörleri. Eğer siz sabah uyanırsınız, hemen güzel böyle size enerji veren, moral veren müzik açarsınız ve hemen gidersiniz, duş alırsınız. Siz mutlaka yaşam enerji yükseltmiş olursunuz. Bu çok önemli. İnsanlar özellikle bizim ülkemizde en büyük korku sabah duş almayayım çünkü üşütürüm. <laughs> Bizim üşütmekle ilgili çok büyük sıkıntımız var. Karnımız ağrıyorsa biz hemen ne diyoruz? Aman hemen üşüttüm. Ya herhangi bir problem varsa aman üşüttüm. Bu neyle alakalı? Tabii ki bizim ülkemizde doğalgaz yeni yeni olmaya başladı. Biz daha 10 yıl evvel, 20 yıl evvel kaloriferli evlerimiz yoktu. Neydi o kömürlü sobalar vardı. İnsanlar haftada bir banyo alıyorlardı. Öyle değil mi? Tabii ki bu mutlaka bizim bilinçaltımızda, genlerimizde bir yerde duruyor. Bu bir de bir programlandırma. Ama artık zaman değişti. Yani neden ben üşüyeceğim? Eğer sabah duş alırsam saçlarımı o zaman yıkamayacağım. Ama çok hızlı duş almak lazım. Neden? Bütün hücreler hemen ne oluyor? İnanılmaz elektriksel impuls alıyorlar ve açılıyor. Gözleriniz o zaman açılır. Tamam mı? Bir düşünür müsünüz bu çiçekleri? Şimdi biz hemen böyle bir duş verelim, değil mi? Böyle bir suyla böyle bir püskürtelim. Ne oluyor? Hemen canlanıyor, değil mi? Yani çiçekçi arkadaşlar bunu çok iyi biliyorlar. Satmadan önce suya sokuyorlar. Biz de doğalın bir parçasıyız. Biz eğer bu hücreye sabah duş akıtırsak, yani 2 dakika bile olsa hücrelerde inanılmaz metabolizma uyarmış oluyoruz. Metabolizma hızlandırmak ne demek? Yaşam enerji coşturmak demek. Bu da çok önemli bir faktör.
İkinci önemli bir faktör, artık beşinci bilmiyorum, koku. Sevgili arkadaşlar, unutmayın. Koku almak bizim bilinçaltımızı inanılmaz etkiliyor. Eğer siz bütün bunları sabah yapmak lazım. Coşmak istiyorsunuz, enerji yükseltmek istiyorsunuz. Birinci sitrus kokuları, mandalina, portakal, limon. O kokuları, o mumlar olsun yahut da kokulu başka bir şeyler olsun. Sizin eviniz mutlaka o koku sıkmak lazım. İnanılmaz sizin bilinçaltında, yani yaşam enerji, hayat enerji artmaya başlıyor. Yani sanki böyle bir aküyü çalıştırmış olursunuz. Bir denemeniz lazım. Büyük bir fayda var. Başka yaşam enerji artırmak için. Bu artık herkes söyledi ama ben de bunu mutlaka söyleyeceğim. Şeker almayınız, yemeyiniz sevgili arkadaşlar. Şekerli meyve yemeyiniz. Burada ne yaparsınız yapınız ama beyaz un, ekmek ve şeker kesinlikle çok çok azaltmak lazım. Eğer bunu azaltırsınız, ikinci gün bile, üçüncü gün bile kuş gibi uçmaya başlarsınız. Bu kadar büyük bir fark var. Bütün bana gelen danışanlar bunu bana tekrar tekrar söylüyorlar. Bu kadar basit, değil mi? Ama bu kadar önemli noktalar sevgili arkadaşlar. Yani eğer bunları takip ederseniz yaşam enerjiniz her zaman belli bir düzeyde korumuş olursunuz. O zaman ne oluyor? O zaman hayattan zevk almaya başlıyoruz. Her şeye rağmen. Hava mı kötü? Buna rağmen zevk alıyoruz. Pandemi var. Önlem alıyoruz. Ama zevk alıyoruz. Zevk almak için, coşmak için, neşeli olmak için sebep aramamaya o zaman başlıyoruz. Sevgili arkadaşlar, işte o zaman biz ne oluyoruz? Hani ot geldim, saman giderim olmuyor. O zaman biz tıpkı bu bitki gibi, bu çiçek gibi yahut da hayvanlar gibi doğal yaşam coşkusu yaşamaya hak tanıyoruz, uyguluyoruz ve yaşıyoruz. İşte o zaman da hayat bir şeye benziyor. Her şeye rağmen sevgili arkadaşlar. Eğer bu videoyu beğeniyorsunuz, like koyunuz. Beğenmiyorsunuz, dislike koyunuz. Bol bol bana soru sorunuz. Çünkü biz ne kadar çok bu konuları konuşursak, o kadar çok bence aydınlanmış oluruz. Birbirimize moral vermiş oluruz, destekleriz ve tabii ki aydın toplumda yaşamak daha keyifli. Kendinize iyi bakınız, yaşam enerji çok iyi korunuz. Her şeye rağmen.